Evet arkadaşlar, bugün yine enerji dolu bir videonun içindeyiz. Bugün Çınar'la beraberiz. Şimdi bakın, bu videoyu elektrikli arabaları sevmeyen insanlara gönderin. Şimdi bakın, şarj istasyonuna geldik. İstinye Migros'tayız. Aslında yapacağımız şey alışveriş ve sadece bu zamanın içinde arabamı şarj edeceğim. Sadece bu kadar şarj etmem açıkçası 70 olacak arabamı. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şarjımız başlıyor. Arabamız şu anda arkadaşlar %8, yani hiçbir zaman İstanbul içinde olmak istemeyeceğimiz bir şarjda. 34 kW, 44 kW, 56 kW, 66 kW. Hadi bakalım 70 kW. Buranın da genelde ederi bu zaten. 70 kW'la başladı. Evet arkadaşlar, arabamızı bıraktık. İstinye'deyiz, Migros'tayız. Şimdi sadece alışverişimizi yapacağız ve sonrasında ne kadar şarj aldığımıza bakmış olacağız. Yalnızca ve yalnızca alışveriş süresi boyunca şarj olacak. Bakalım neler olacak. Evet, herkesin yaptığı gibi biz de alışverişimizi yapıyoruz ama dediğim gibi alışverişimizi yaparken gayet güzel bir şekilde şarjımızı oluyoruz ve alışverişimizi de yapıyoruz, hizmetimizi alıyoruz. Şimdi bizimkiler neredeler acaba? Hadi onları bulalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sosis salam alın Çınar'la gelin hadi.
<laughs> Hadi sosis salam gel.
Sosis ve salam alıp
Gel. Okey.
Çekiyor musun?
Yakışıklı adam ama.
Çekiyorsun.
Evet, çekiyorum videosunu şu anda.
<laughs>
Neden çekmeyecekmişim?
Bilmem.
Yakışıklı mıyım Çınar? Hadi ya. <laughs> Gel şimdi ne yapacağız? Şuradan. Evet, yarınki kahvaltımız için, bir ay boyunca özlediğimiz kahvaltı için, değil mi Çınar? Geldik ve alışverişimizi yapacağız. Kral'la alışverişimize devam ediyoruz. Çınar'cığım merhabalar. Merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Alışveriş yaparken ne oluyor arabaya?
Araba şarj oluyor.
Evet, aynı anda. Can sağlığı, teşekkür ederiz. Eyvallah, eksik olma. Gel bakalım. Var var, sucuk var, pastırma var. Kastamonluyum ben, Tabakoğlu'ndan. <laughs> Sosis de alalım hadi. Sosis nereden alacağız? Dur bakalım.
Şuradan alalım.
Tamam. Barbekü yapmayacağımız için normal sosis alacağız.
Normal sosis alalım.
Et sosis olması bizim için önemli. Gerisi önemli değil. Tütsülenmiş piliç diyor. O olmaz. Ha, okey.
Bu
Okey abi. Evet, özlediğimiz kahvaltıya yarın sabah kavuşacağız. Eminim ki hepiniz bayram sabahı kahvaltısı için alışveriş yapmışsınızdır. Sebze bölümünden neler alacaksın?
annem aldı galiba da Bulalım ona göre. Aldım.
Ne alıyorsun?
Heinz şey
Heinz'in ranch sosu yok. Alışverişimiz bitti. Annemiz son birkaç parça bir şeyler alıyor. Ve biz şu anda gidiyoruz. Bak seni yakaladı. Biraz önce seni yakalatmıştım Çınar. Yine senin yüzünü yakaladı, görüyor musun?
Böyle.
Allah Allah. Çok iyi ya. Beni yakalamıyor bak.
Yippi.
Direkt seni yakalıyor. Çok güzel.
Beni yakalasın.
Şimdi bizim aracımız aşağı yukarı 20 dakika önce şarj olmaya başladı. Bizim alışverişimiz de zaten 20 dakikaydı. Yani biz şarj süresi falan filan beklemedik. Doğru mu?
Hı hı.
Evet. Her zaman zaten yaptığımız herhangi bir yeri ziyaretimiz veya bir alışveriş olayımızı normal bir şekilde gerçekleştirdik ve evimize gidiyoruz. Bu kadar basit. O arada da şarjımızı yaptık.
Çok mantıklı. <laughs>
Evet, çok mantıklı. Yani benzin istasyonuna da gidebilirdik. Hatta mesela bulunduğumuz yerde benzin istasyonu da yok. Başka başka trafiklere girmek zorundayız eğer benzin almak istersek. Bunu çok, yani benzinli bir araç olsaydı eğer, hani araştırma şey yapıyoruz ya ikimiz.
Benzin niye alalım bu şarj?
Yani içten yanmalı ve elektrikliler olarak araştırma yaptığımızı düşün. Geldik. Evet.
Beni takip ediyor hala.
Şöyle yaptık. Hala seni takip ediyor. Aynen Çınar. Sana dönüyor. Hiç bana bakmıyor. <laughs> Dur. Şöyle yaptık. Evet, geldik. Arkadaşlar dediğimiz gibi alışverişimiz bitti. Biz aslında hiçbir şekilde şarj falan filan beklemedik. Oh, %39'a gelmiş. Sadece 21 dakika beklemişiz. 22 dakika oldu şu anda. 26 kW enerji almışız. %39'a geldi %8'den. Bence çok güzel bir rakam bu. Hiç beklemedik. 206 kilometremiz var arkadaşlar şu anda. 206 kilometreyi,
Geldiğimizde %8 vardı.
evet, %8 vardı. 40'a geldi.
%39, ay, %40'a geldi.
Şu an an itibariyle 40'a geldi. Biz hiç şarj bekledik mi Çınar? Sıra beklemedik. Çünkü şarj istasyonuna gelmeden önce rezervasyonumuzu da yapmıştık. Ve hiç sıkıntı yaşamadan geldik. Taktık ve bir dakika şöyle yapayım. Beraber ikimiz de görsün, zaten seni görecek önce. <laughs> Hemen seni alacak. Yok, almadı.
Aa, seni takip ediyor.
Dur bakayım. Yo, hayır, beni de etmiyor. Kimseyi etmiyor. Bir dakika dur bakayım. Hadi seni etsin. Bir dakika, çıkış diyelim. Hop. Ozmo, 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 Ozmo. Şöyle yapalım.
Osmo de baba ya. Osmo'yu
Osmo. Ah, beni aldı. <laughs> Neyse, ben ortadayım artık. Yapacak bir şey yok. Sen de yanımdasın zaten. Biz hiçbir şekilde arkadaşlar sıra beklemeden rezervasyonumuzu yaptırarak şarj istasyonuna girdik. Adaptörü taktık. Şu anda 41 oldu. Annemiz geliyor, onu bekliyoruz sadece.
Toplamda 20 dakika şarj almışız. Bu bize yeter. İçten yanmalı araç kullanıcıları ve elektrikli arabaları sevmeyen arkadaşlarımızın en büyük şikayetidir bu. Bir saat şarjdan bekleyeceğiz. Hayır, beklemeyeceğiz. Bize bu kadar lazımdı. Evime dün sabah saat 11 sıralarında %10'la gelmiştim. Bugün de işte buraya kadar gelene kadar %8'e geldi. Ve zaten dünden beri hiç kullanmadık. Ama şimdi yarın da kullanmayacağız çok fazla. %42 bize yeter. Ben %100 yapmak zorunda falan değilim arkadaşlar. Bu olayı mutlaka mutlaka gerçekten anlamaya çalışın. Hiçbir sıkıntı yok bununla ilgili. Yeteri kadar enerji almanız zaten yetiyor size. Bu arada eğer ki iş yerinde, evinde, bağında, bahçesinde şarj etme imkanı olan arkadaşlar varsa bu sefer olay hepten güzelleşiyor. Dışarıda hiç şarj etmek istemiyorsunuz. Çok az, tamamen yeteri kadar alıyorsunuz. Sonrasında zaten gerçekten çok uygun fiyatlara aracınızı şarj etmiş oluyorsunuz. Çınar'cığım, evet. Hala beni görüyor. Seni mi görsün? Dur bakayım.
Beni görsün.
Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bir dakika.
Geçti.
Dur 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 bir dakika dur. Bir dakika dur. Böyle yapacağız. Bunu kapatacağız. Tamam mı? Sonra bak şimdi şöyle yapacağız. Bunu alacağız. Bir dakika. Böyle yapacağız. Yes.
Ve
Yeah. Ah, sonunda seni aldı. Tamam, ver bana. Bir dakika dur.
o gitmesin benden.
Yok tamam, sende kalsın. Tut böyle. Sen çek. <coughs> Beni de çek ama beni de göster. Aynen öyle. Hadi çık o zaman, videoyu bitirelim dışarıda. Ben hem şarj ucunu kapatayım. %45 olmuş. Zaten çok da gerek yok. Çok hızlı hareketler edersen kaçırır seni de. Gel bakalım. Konuşsana, niye konuşmuyorsun?
Bak konuşayım, okey ben bitireyim.
<laughs> Aynen. Gel yanıma gel, buraya kadar gel. Şu an görüyor muyum kendimi? Ha evet. Okey. Arkadaşlar net bilgi veriyorum. 234 kilometre yüklenmiş.
Görünmüyor.
234 kilometre asla yapmayacağım. Yarın, öbür gün, 3 gün boyunca falan. Sadece 60-70 kilometre falan kullanacağım. O yüzden hiç önemi yok kaç saat takıldığımın. Şu anda %45'te şarjı durduruyorum. Güzel.
<laughs> Hala bende.
Zaten senin görünmen de yeterli. Sıkıntı yok. Ben konuşuyorum. Tut sen şöyle. Aynen. Ben kendim görünecek şekilde geliyorum. Arkanda bir yerlerde durursam. Hop şöyle yaptım. Okey, tamam. Şarj portuna bir dakika dur bakayım. Şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, şarj portumuzu çıkarttık. Aşağı yukarı 23-25 dakikalık bir şarjla şöyle yaptık. Yine seni mi görecek bakayım? Yakalayacak mı seni? Yok, yakalamayacak.
Güneş geliyor be. <laughs>
Evet, 23-25 dakikalık bir şarjla olayı bitirdik. Gel bakayım, kapanış yapalım. Şu karşıya geçelim, güneş gelmesin senin gözüne. Evet arkadaşlar, 23-25 neyse artık böyle bir dakikalık şarjla işimizi bitirdik. Hiçbir şekilde şarj sırası beklemedik çünkü rezervasyon yapmıştık. Şarjımızı yaptık, şimdi eve gidiyoruz. Bu kadar. Bu videomuz bu kadar.
Şimdi videoyu beğenenler ne yapmalı Çınar?
Videoyu beğenenler ne yapmalı? Abone olmalı. <laughs>
Videoyu beğenenler beğenmeli öncelikle. <laughs> Tık diye beğenmeli. Beğen tuşuna basmalı. Çünkü böyle yapıyorlar.
Evet ha.
Aa çok iyi video olmuş ya. Of efsane video diye yorum yapıyor adam. Abone olmuyor abi. Beğenmiyor. <laughs>
Sonra beğendin.
Bunları yapın. Beğendin.
Sonra abone olacaksın. Sonra zili açacaksın.
Abone olacaksın. Zili açacaksın. Tabii zilli abone olun. Zilli abone çok daha güzel oluyor.
Zili.
<laughs> Çınar bir de akıllarına gelen her şeyi elektrikli araçlarla ilgili bize sorsunlar mı?
Sorsunlar.
Sen de yanıtlar mısın?
Yanıtlarız.
Bilgisayarı falan açık bıraksam oradan bakar mısın sen de?
Bakarım.
Tamam, müthiş. O zaman seni editör yapsam ben. Benim yorumlarımı falan sen yapsan olmaz mı?
Olur.
<laughs> Hadi bakalım o zaman.
Aa, ben çıktım.
Geldik. Arabamıza döndük. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben bu videonun içten yanmalı sevmeyen arkadaşlara gönderme videosu olduğunu düşünüyorum. İçten yanmalı <laughs> videoyu bozmaya çalışıyorsun değil mi? <laughs> Videomu sabote eden birisi var. Ben kapanışı yaparken büyük ihtimalle sabote edecek. Yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Çınar'cığım süpersin. Evet arkadaşlar, videoyu içten yanmalı sevmeyen arkadaşlara mutlaka gönderin. Bakın adam kısacık bir zamanda güzelce şarj etti falan deyin. <laughs> Ondan sonra ve içten yanmalı araç sahipleri özellikle elektrikli araçlardan korkmaktan bence vazgeçsinler. Çünkü elektrikli araçlar nedir Çınar? Gayet iyidir ve verimlidir bence.
İyidir.
Evet arkadaşlar, son sözü Çınar söylüyor.
Like abone olmayı unutmayın. <laughs>
Likelayıp abone olmayı unutmayın.
Ve zili açın.
Ve zili açın ve iyi bayramlar.
Ve iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar. <laughs>